Bir kan dökülmediği kaldıydı evde. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, bizi kazadan, beladan, kandan koru. Tövbeler olsun. Kız öldü mü yoksa?
İyi. İyi olacaklar.
E bu suratın ne o zaman böyle? Hem iyi olacaklar ne demek? Kaç kişi bunlar?
Yani şöyle küvette köpüklere boğayım kendimi dedim. Kulağımda kulaklıklar. Öyle 300-500 falan değil ha, meditasyon müziği. Bırakıyorum kendimi, çıkıyorum nirvanalara. Sonra odadan çıkınca ne oluyor bil bakalım. Pedikürüme kan bulaşıyor. Sebep? Dostum ağlama ama karın kendini kesmiş. Yani ben öyle duydum en azından. Senin aklın başında olsaydı, bir ne olduğunu anlasaydın, başına geleni anlasaydın, işte o zaman o bıçağı çıkartır, sen de kendini bıçaklardın. Of be Nedim. Yani başına gelenin farkında mısın? Paçozun dibinin dibine düştün. Farkında mısın bunun? Hı. Baldızın da gelmiş. Bana ayrılan sürenin sonuna geliyoruz Nedim'cim. Bir sonraki aile trajedisinde başını bekleyecek olan safolog yine ben olacağım için görüşürüz tatlım. Yaşıyor herhalde. Tabii ki yaşıyor. Servetini daha yeni avladı. Yaşamaz olur mu hiç?
Herkes ayıplasın. Annem bir değil, bin tokat atsın. Yine de inanmıyorum. Ne bu evliliğe, ne de senin baba olacağına. Bütün bunlar, bu yaşadıkların pis, çürük, kirli bir oyun gibi. Ben buradaydım. Sana nasıl baktığını, nasıl davrandığını gördüm. Bu gerçek olamaz. Keşke yüzüme baksan. Keşke, keşke bana bir şey söylesen. Ne olduğunu, ne hissettiğini, ne düşündüğünü. Ya şu kapı kapandığında ne yaşadığını keşke söylesen. Keşke bana bir şey söylesen. Keşke bana seni kurtarabileceğim bir şey söylesen. Yalan desen, gerçek değil desen. Demesen de biliyorum. Gerçek değil ve ben...
Hemşire hanım.
Bu ne Agah Bey?
Eğer gerçek olmasaydı bu evliliğe razı olmam için cesedimi çiğnemeleri gerekirdi.
Dolar. Çok şükür. Bugünden sonra bambaşka bir hayat olacak artık burada. Ben teyze, sen baba olacaksın. Deliriyorum galiba. İyi değilim. Baksana halime. Babalık testi ortada. Amcam bile kabullenmiş. Ben niye böyleyim? Keşke bana bir şey söylesen. Takıntılı mı davranıyorum? Haksızlık mı yapıyorum? Ben dün gece kardeşime haksızlık mı yaptım? O benim kardeşim. Ne kadar kızsam da, kavga da etsek o benim kardeşim. Neden inanmıyorum ona Nedim? Babalık testine rağmen neden bu evliliğe, senin baba olmana inanamıyorum? Bu köşk beni paranoyak mı yaptı artık? Sana yapılanları öğrendiğimden beri kimseye, öz kardeşime bile güvenemiyor muyum? Aklımdan geçenleri, düşünebildiklerimi bir bilsen. Söylediklerimle değil, düşündüklerim bile yüzümün kızarmasına yetiyor.
Ne geçiyormuş aklından?
Amacın ne şimdi? Durduk yere niye kaşıyorsun? Yüzümü kızartmak için mi?
Senin niye yüzün kızarıyor ki?
Kardeşime böyle iğrenç, böyle ahlaksızca bir şeyi, bir başkasının çocuğunu, kendinde bile olmayan bir başkasına, kendi öz kuzenini yıkabileceğini düşündüğüm için. Yeterince açıklayıcı oldu mu?
Ne oldu?
Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun ki?
Sana da istemeden şerefsiz muamelesi yapmış oldum. Aklımdan geçenler sadece Ceren'e değil, sana da hakaretti. Tamam, kabul. Dünyanın en güvenilir adamları listesinde ilk ona giremezsin belki ama sen bile bana en karanlık sırrını açmışken kardeşimin bebeğinin babası olup annemle babanı şüphelendirmemek için aşk oyunu oynayacak bir adam değilsin. Unut gitsin. Dün gece sorduğum sorunun cevabını sadece senden değil, babandan da aldım. Babalık testine kadar gördüm.
Ben de seni gördüm. Dün gece. Çok ağladın. Nedim'in odasında. Niye o kadar ağladın?
Teyze oluyorum. Mutluluk gözyaşları desem inanacak mısın?
Neden? Neden o kadar ağladın?
Sadece Nedim'e değil, kardeşime de ağladım. Sadece hedefi vurmak için. Neden o kadar kıymetli olduğunu anlamadığım soyadınız için. Bu lanet köşk için. Kendini de Nedim'i de mutsuz olacakları bir evliliğe mahkum ettiği için ağladım. Nedim kurban. Ceren de kurban. Ceren hırslarının, hesaplarının kurbanı olduğunu farkında bile değil. Şimdi de masum bir bebek kurban olacak. Oturup burada benimle ağlamayacağına göre artık içeri girelim. Ha, bir şey daha var. Gerçi annen çoktan hesabını sormuştur ama ben dün gece annenle yüzleştim.
Sen boş ver annemi. Annemi boş ver.
Özür dilerim. Başaramadım. Çuvalladım. Elime yüzüme bulaştırdım. Özür dilerim.
Oo. Cam güzeline de bakın. Kime bakıyorsun sen? Tabii. Kime bakacağız başka? Tamam. El sallayalım o zaman ona. El sallayalım. Vah vah. Hemşiresiz mi kaldın Nedim? Kimsesiz mi kaldın Nedim? Cezalısın. Bu gece sandalyende zıbaracaksın. Yer yatağı yok sana.